Şimdi sizin sanatınız hakkında yazılan yazıları, metinleri taradığım zaman evet işte gelenek, doğu batı sentezleri gibi aslında sizin de izleyiciye anlattığınız, eserin ismiyle o bilgiyi verdiğiniz, alt metniyle verdiğiniz şeyler yazılmış, metinler yazılmış. Ancak sanat yazarlarının ya da editörlerinin kaçırdığı iki noktayı fark ettim. Evet, bir kültür üzerinden gidiyorsunuz, serileriniz var ama mesela ütopik bir dünyanızın olduğu yazılmamış ve aynı zamanda epifiz gözü dediğimiz üçüncü göz sizde var. Yani sanatçılarda bana göre olan bir göz ve evren çok sonsuz ve o evrendeki boşlukları siz o gözünüz sayesinde görüp görsele dönüştürüyorsunuz.
Çok iddialı bir şey, <laughs> tanım bu. Yani <laughs> keşke yapabilsek diyeceğim. Çok iddialı bir tanım. Söylediğin şeylerin bendeki karşılığı şu. Çok uzun yıllardan beri kendi içimde tuhaf zıtlıkları, karşılıkları olan bir bünyem var benim. Bir tarafım son derece tasavvufi bir dünyada daha farklı arayışlar, daha farklı sakinlikler gerektiren bir dünyada kendini arayış süreci olarak geçer. Bir tarafım çok sert bir adamımdır, çok baş kaldıran bir adamımdır, çok aktivist taraflarım vardır. Dolayısıyla da bütün bu alanlarda kendim olarak dolaşmayı seviyorum. Hepsinin bir bütünüyüm ben. Birinci sorunda sorduğun şeye gelirsem, tasavvufi anlamda baktığın zaman zaten meseleye, bütün bu yaratılış, kainat, zerre, nokta meselesi bu söylediğin her şeyi barındırıyor. Döngüsel bir zaman içinde yaşadığımızı çok uzun zamandan beri bunu kendi içime sindirmeye çalışıyorum. Bu döngüsel zaman içerisinde geçmiş, şimdi ve gelecek olgusunun en canlı ve en kendimize ait farkında olabileceğimiz anı şimdi, now. Biz bu anda zaten geçmişin bilgisiyle bir gelecek tasavvuru yapabiliriz.
Hı hı, doğru.
O yüzden de bunu önemsediğim için bu anın gerçekliğiyle bakarak, geçmiş referansları doğru okuyarak, geçmiş referanslar ve şimdinin eşiğinde bir geleceğin nasıl olabildiğini ancak tahayyül ederek varabiliriz.
Hı hı.
Böyle bir anlayışta dönüyor. İşlerim de böyle dönüyor. Kendi gündelik yaşam ritmim de böyle dönüyor.
Hı hı.